Herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan konserve yapalım. Bu konservede ben 3 kilo patlıcan kullanıyorum. 2 kilo domates kullanıyorum. 1 kilo biber kullanıyorum arkadaşlar. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle şöyle bir şey diyeyim ben. Bu konserveyi kışın açtığım zaman bir soğanı kavuruyorum. 150-200 gram kadar kıymayı içine koyup birlikte kavuruyorum ve kavurduktan sonra bir kaşık salça ekliyorum ve bu karışımı içine döküp 1-2 dakika kaynattıktan sonra yemeğimiz hazır. Yapımını ilk önce bir şöyle bir ben paylaşmak istedim benim yaptığım şekilde. Hemen yapımına başlayalım arkadaşlar. Domateslerle başlıyorum. Domatesleri çok güzel yıkadım. Hepsini çok güzel yıkadım arkadaşlar. Şöyle ben koyayım. Biberimi de doğradım. Bu şekilde küçük biberler halinde parçaladık. Hemen yapımına başlayalım. Şöyle şuralara atıyoruz arkadaşlar. İri iri doğruyorum çünkü blenderdan geçireceğim kabuklarıyla birlikte arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar bir şey yaparken mecbur kalmadıkça kabuklarını atmamaya gayret ediyorum. Çünkü kabuklarında besin değeri yüksek. Hemen tencereme, büyük bir tencere aldım bu şekilde çelik. Hemen tencereme boşaltıyorum. Bu şekilde domateslerimi doğrayacağım. İri iri. Hiç pürüzlü olmasın, bozulmasına sebep olabilir. En ufak bir domateslerimizde leke varsa alalım arkadaşlar. Daha kısa süreli olur. Hemen bozulmaz ama daha kısa süreli olur. Evet arkadaşlar, domateslerimi güzel doğradım. Büyük büyük. İçerisine yarım çay bardağı kadar yağ koydum. Bir çay kaşığı kadar tuz koydum ve kaynamaya bıraktım. Şu anda ocağa alıyorum ve kaynatacağım. Hafif yumuşadıktan sonra domatesler blenderdan geçireceğim. Bu aşamada hiç durmuyoruz arkadaşlar tabii ki. Hemen biberlerim doğranmış kenarda beklesin. Bu domatesler de beklesin. 2 kilo kısım kullandım arkadaşlar. 2 kilo kadar kullandım. Hemen patlıcanları soyma aşamasına başlayalım. Patlıcanları bu şekilde soyalım arkadaşlar.
Alaca bir şekilde soyalım. Şöyle hemen bırakıyorum. Hepsini bu şekilde soyalım. Şöyle. Hepsini bu şekilde soyayım ben. Evet arkadaşlar. Domatesler şu anda kaynıyor. Bir karıştırayım ben. Karıştırmadım. Ara ara karıştıralım. Dibine yapışmasın. Ve şimdi patlıcanlarımızı doğrayacağız arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Suyu hazırladım. Soğuk su hazırladım kenara bir tasın içine. Ve ardından patlıcanlarımı doğrayıp içine salacağım. Tabii ki bir kaşık tuz, 2 kaşık toz şeker koydum ve karıştırdım, bekliyorum erisin diye tuzu. Hemen patlıcanlarımı doğrayıp içine bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bu şekilde böldüm. Suyun içine bırakıyorum hepsini. Su görünmüyor galiba ama evet şöyle yapabilirim. Suyum burada. İçine atıyorum arkadaşlar ki acılığını bıraksın suyun içinde. Hemen doğradığımız patlıcanları hemen içerisine bırakıyoruz. Patlıcanlarımı dörde bölüyorum. İnce uzun da yapabilirsiniz bunu. Küp küp yapmayıp da.
Bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün hepsini doğradım. Bu şekilde acısının çıkmasını bekleyeceğim. Önceden ıslatmadım, gerek yok. Çiğden pişireceğiz, kızartma yapmayacağız. Suda yeterince kaldı. Böyle sıkıp sıkıp alıyorum. Acı suyuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar acı suyu çıktı. Hemen bunu atıyorum. Tekrar yıkıyorum bir su. Hemen şimdi temiz suya karıştırıyorum tekrar. Hiç tuz ya da şeker koymadan arkadaşlar bir suda duruluyoruz bu şekilde. Hemen arkadaşlar temiz suyu aldım. Bu durulama suyu artık süzülmesini bekleyeceğim. Dışarıya alıyorum. Hiç kurutmayacağız arkadaşlar. Sonuçta domateslerin içine bunları ilave edeceğim ben. Süzüldüğünü gördükten sonra hemen domateslerin içine bunları alacağım. İlk önce domateslerimi bir blenderdan geçireyim. Bu arada arkadaşlar domateslerim tamamen yumuşadı. Ben bunları blenderdan geçireceğim. Tabii ki kamerayı kapatayım. Daha sonra tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika oldu domatesin kıvamı. Hemen patlıcanlarımı altını da açayım. Blenderdan geçirirken altını kapattım tabii ki. Patlıcanları yavaş yavaş içine ilave ediyorum. Şöyle elime alayım. Tası. Hepsini tenceremin içine boşaltacağım. Evet canlar. Bu şekilde. Şöyle ara ara karıştıralım bunu. Alt üst gelecek şekilde ezmeden. Buraya kaçtı bir tane. Kaçsın. Bu şekilde ara ara karıştıralım arkadaşlar. Hemen bu aşamada arkadaşlar şöyle 1,5 baş soğan arkadaşlar, ay sarımsak pardon arkadaşlar, sarımsağı doğruyorum iri bir şekilde.
Bunları da ilave edeceğim pişmeye başladığı anda. Çok güzel kaynamaya başladı. Bu aşamada hemen sarımsakları ilave ediyorum. İnce ince doğradım arkadaşlar. Patlıcanları hiç parçalamadan, bütünlüğünü bozmadan bu şekilde karıştıralım. Ben hemen bir yarım kaşık kadar kaya tuzu ilave edeceğim. Şöyle yarım kaşık kaya tuzu ilave ediyorum arkadaşlar. Biraz kaynadıktan sonra tadına tekrar bakacağım. Eğer yetmediyse tekrar koyacağım. Tadına bakarak yapmakta fayda var. Kaynamaya devam etsin. Evet arkadaşlar, pişmesine bir 10 dakika falan kaldı şu anda. Patlıcanlar bayağı bir pişti. Hemen biberleri ilave ediyorum. Patlıcanları parçalamadan altına doğru biberleri bu şekilde karıştırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde kaynamasını bekleyeceğim. Bir 10 dakika falan. Çok açık değil ateşim. Harlı yanmıyor arkadaşlar. Kısık da değil. Orta ateşte pişiriyorum. Üzerini kapatmıyorum patlıcanlar erimemesi için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Hemen ocaktan indiriyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şişeye doldurmaya başlayacağım. Şişelerimi güzel yıkadım, kuruttum. Kapaklarımı da aynı şekilde kaynattım arkadaşlar. Kapakları da hemen doldurmaya başlayalım. Yandakilerden arkadaşlar sabah konserve kapadım. Onları kaldıramadım çekim yaparken. Kusura bakmayın. Onlara kısmet olursa birkaç saat sonra kaldıracağım ama şu anda kıpırdatamıyorum. Kapakları tutsun diye, tutmazlar yoksa.
Bu şekilde doldurmaya devam edeceğim. Şöyle göstereyim şişeyi size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Harika oldu. Hemen diğer şişeyi dolduralım. Sarımsakları, biberi, patlıcanı tam kıvamında arkadaşlar. Tam kıvamında oldu. Harika. Şu anda görünüyor. Hemen kenara alıyorum. Bu şekilde dolduruyoruz. Evet. Devam edelim. Bu tür konserveleri yapmak çok kolay canlarım. Kaynatma derdi yok en azından. İnanın ki yapım aşaması da çok güzel, zevkli. Hani severek yaptıktan sonra her şeyi zevkli geliyor insana. Hemen bir tane kapağı alıyorum. Kilitliyorum. Tamamen kilitlendiğinden emin olduktan sonra kapağı ters çevirip lavaboya bırakıyorum. Sizler nerede korunaklı tutacaksanız orada saklayabilirsiniz canlarım. Evet. Bu şekilde hepsini siliyorum ağızlarını. Bir peçete daha alayım. Evet. Şu anda hepsini ağızlarını temizledim. Kırık çatlak olmaması gerekiyor. Kesinlikle. Çünkü hemen bu biraz az olmuş, ona hemen ilave edeyim. Evet. Tekrar silelim. O zaman da kırık çatlak olduğu zaman arkadaşlar kapak kesinlikle tutmaz.
Kilitlendi. Evet. Hemen ters kapatıyorum. Tersine çeviriyorum ve bırakıyorum. Hava yaparsa eğer arkadaşlar kesinlikle açın kapağı, tekrar kapatın. Hava yapar dediğim hemen içinden akma olur zaten. Ters kapatıyorum. Ve sabah bunları arkadaşlar sabaha kadar bu şekilde durduktan sonra zaten kapaklar tuttuysa kesinlikle kilitlenmiş olacaktır. Çok sıcak. <laughs> Evet. Bu şekilde ben sabaha kadar bekleyeceğim. Daha sonra kontrol edeceğim. Açacağım. Evet canlar. Evet. Ay, inşallah bir şey olmamıştır. Yok, olmamış. Ve kapatıyorum. Kapakları dediğim gibi daha önceden kaynattım, kuruttum. Tamamen kuru olması gerekiyor. Kilitlendiğinden emin olduktan sonra hemen ters kapatıp bekliyoruz. Evet canlar, gördüğünüz gibi harika konserveler şu anda hazır. Bu şekilde yaptık. Bekleyeceğiz bakalım. Ben sabah bunları dediğim gibi kaldıracağım. Kapakları eğer aktıysa tekrar açıp kaynatıp koyacağım arkadaşlar. Ziyan etmeyeceğiz gene ama şimdiye kadar başıma gelmedi ama yapılanı bu yani. Yapılması gereken bu yani. Bir videomuzun daha, bir tarifimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.